Bu adam ormanın ortasında kendine muhteşem bir üçgen kulübe yapıyor. Daha önceden kazdığı dikdörtgen şeklinde bir çukuru evin zemini olarak kullanacak. Üstüne muhteşem bir üçgen ağaç kulübe yapacak. Önce ormandan topladığı düz ve ince ağaç gövdelerini uçları birbirine gelecek şekilde çukurun etrafına diziyor. Uçları tam otursun diye ufak bir düzeltme yapıyor ve gövdeleri uçlarından birbirine bağlıyor. Daha sonra çatıyı yapmak için önce ortadan sonra kenarlardan üç parçayı ön kısımdan birbirine bağlıyor. Böylece evin çatısının iskeleti oluşmuş oldu. Şimdi çatıyı yapmaya başlıyor. İnce dalları üst iskelete düzgün bir şekilde yan yana dizerek bağlıyor. Aynı şekilde diğer tarafı da kapatıyor. Tüm bunları iple yaptı. Daha sonra yağmur almaması için getirdiği naylonla çatıyı kapatıyor. Bunun için iki parça naylon kullandı. Sonrasında çukuru kazdıktan sonra çıkan toprağı evin çatısını kapatmak için kullanıyor. Çatı topraktan olmuş oldu. Çatıyı güzelce düzeltiyor ve evin ön kısmını yapmaya başlıyor. Pencere olmazsa olmaz. Önce ön kısmı dikey şekilde ikiye bölüyor. Sonra getirdiği cam parçasının etrafını ince ağaç dallarıyla kapatarak pencerenin etrafını tamamen dolduruyor. Pencerenin oturması için pencereyi koyacağı dalı biraz kazıyıp camı içine oturtuyor. Büyük parçalarla en altı, küçük parçalarla yanları ve üstü kapatıyor. Sonra kapı kapacak şekilde kalan her yeri dallarla kapatıyor. Ve muhteşem bir detay, elini yıkamak için şişeyi baş aşağıya asabileceği basit bir sistem yapıyor. Sonra kuru yaprak parçaları, toprak ve su ile kendisine çamur yapıp arası açık olarak yerleri kapatıyor. Çünkü o aralıklardan gece istenmeyen misafirler eve girebilir. Sonra evin içine girerek kendisine bir oyuk kazıyor. Çok büyük olmayan bu oyuğun bir de dışarıdan bağlantısını yapıyor. Sanırım ateş yakmak için basit bir şömine yapacak. Baca olmadan evde zehirleneceği için dışarıdan baca açmayı unutmuyor. Bacanın rüzgarla veya gece dış etkenlerle kapanmaması için ahşaptan bir karkas ile bacanın çıkış yerini kapatıyor. Böylelikle evi daha da korumalı hale getiriyor. Hem zehirlenmeyecek hem ısınacak. Sonra baca kısmını da çamurla bir güzel sıvıyor ve böylelikle sertleşen toprak tam bir baca halini alıyor. Sonunda muhteşem bir ev oluştu. Bu kadar az malzemeyle böyle bir ev yapmak gerçekten efsane. Ve sonunda gece oldu. Ateşini ve mumlarını yakarak kendisine romantik bir ortam sağladı. Yemeğini pişirdi ve afiyetle yedi. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.